Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Hatırlarsanız bir önceki görevden Beau'dan bir tane mektup alıp sonrasında bunu sevgilisi Penelope'ye götürmüştük. Ve Penelope de bize bir tane mektup verdi. Bunu tekrar Beau'ya götürür müsün dedi. Şimdi arkadaşlar Penelope'den aldığımız mektubu Beau'ya götüreceğiz. Harita üzerinde BG noktasına geldim. Ben daha önceden işaret koymuştum. Hemen sizlere de haritadan geldiğim konumu göstereyim. Bir önceki görevle aynı yere geldim arkadaşlar. Çiftliğe geldim yine. Şu noktada. Evet, atımızdan aşağı iniyoruz ve mektubu vermek üzere Beau'nun yanına gidiyoruz. Evet, sağ tuş yapıyoruz ve R tuşuna basıyoruz. Diyalogumuz başlıyor.
You got my money?
Evet, Arthur doğal olarak parasını istiyor.
Did she give anything? For me?
Param nerede dedi.
Yes.
Might I have it?
Sure.
Parasını verdi. Çocuk da soruyor, bir şey var mı, bir şey getirdin mi diyor. Arthur da evet getirdim dedi.
I can't.
Ama dedi sana pahalıya patlar dedi.
Here, take it.
Thank you, Arthur.
Sonra da hadi neyse dedi, al uğraşamayacağım dedi. Verdi.
Thank you.
Yani bir kez daha para isteyecekti güya. Hani fırsatçılık yapacaktı diyelim, daha doğru olacak ve yapmadı.
My God. What a woman.
Çocuk da şimdi mektubu okuyor.
This'll get her killed for sure.
What?
Women's suffrage.
Evet, diyor ki onu öldürürler diyor.
Around here, they don't even like men voting. They'd bring back the monarchy given half the chance.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Kadın haklarını savunmak için işte bunun sevgilisi Penelope ve birkaç kadın, yani bir sürü kadın toplanıp böyle bir gösteri gibi bir şey yapacaklarmış.
Progress is a dirty word in these parts. Unlike incest. Excuse me. I don't want to marry my cousin Matilda. I want to marry Penelope. But they'll kill her at one of those rallies they're holding.
Yani oy kullanmakla alakalı.
They've done it before. Mister, you gotta help.
Burada diyor erkekler bile, yani erkeklerin bile oy kullanmasına böyle karşı çıkıyorlar diyor.
I'll pay. My family, we've still got some money.
Kadınlara hiç izin vermezler diyor.
Fine.
Bizim gidip bu gösteriyi engellememiz gerekiyor. Bana yardım eder misin dedi Arthur'a. Arthur da dedi ki ya işte ben artık mektup falan kovalayamam dedi.
Come on. I'm gonna get going.
Sonra bak dedi benim param var, para veririm dedi. Para deyince tabii akan sular duruyor. Şimdi kabul ettik biz de. Haritada sarı bir nokta var.
Warmed up, all right.
Follow Beau diyor. İşte bu adamı takip edeceğiz.
Follow me to Come on!
Bununla birlikte sevgilisinin de içinde bulunacağı gösteri alanına gitmemiz gerekiyor.
Come on! We'll go round the property and take the road to town.
Yani benim orada olmam lazım diyor. Eğer onun gösteri yaptığını görürlerse öldürürler diyor. Bunu engellemeye çalışacağız.
Easy, boy. Calm down.
I can't be calm. If we don't get there in time, my true love may be shot.
If she wants to rally, you gotta let her rally.
Well, good as the cause is, I can't let her become a martyr to it.
Nereden de gideceğini bilsem bir sağ yapıyorsun bir sol yapıyorsun.
I want to marry a flesh and blood woman, not a statue in her honor.
Ha, geldik zaten ya.
I'm sure they know what they're doing.
Şuradalar.
There.
Evet arkadaşlar. Hanımlar toplanmış. Bir de at arabası var. Hepsinin elinde pankart. Gördüğünüz gibi.
Oh, what are you doing here?
Evet. Beau burada ne yapıyorsun diyor.
Can't let you go through with this.
O da diyor ki bak seni öldürürler diyor.
Killed.
Lütfen bunu yapma diyor.
I'm prepared to die for the cause, Beau.
O da diyor ki ben davamdan vazgeçmem hani.
You know that.
Do something, please.
İşin Türkçesi.
Do what? Fight this mob?
Arthur'dan hani bir yardım istiyor.
Leave me alone.
O da diyor ki ben ne yapayım burada diyor bizi silkelerler diyor yani.
This is no laughing matter, sir.
Hani bu kadar insanı karşısına mı alacak?
They need protecting from certain elements. Mostly my family.
Evet, bunlar kafaya koymuş bu gösteriyi yapacaklar.
Penelope, I beg you.
I'll tell you what.
Bu da tabii o zaman da pek hoş karşılanmayan bir şey.
Your friend here can drive the wagon for us. It'll allow us to shout all the louder.
Çocuğun dediğine göre erkeklerin bile oy kullanmasını zaten şey yapıyorlar diyor. Karşı çıkıyorlar. Kadınlara diyor hiç izin vermezler.
Miss Calhoun, my friend here says he can drive the wagon.
Şimdi dedik kız belki dedi arkadaşın Arthur dedi bizim için dedi bu arabayı kullanabilir dedi. Sonrasında gidip kadınla tanıştırdı.
Normally, I like to drive myself, but today I feel like a man joining us sends the right message.
Bizim arabayı kullanacak dedi. Dolayısıyla arabayı kullanıyoruz arkadaşlar.
Well, I ain't never been in a protest march before, madam.
Kadın da diyor ki normalde diyor ben kendim kullanmayı severim ama diyor hadi bakalım bu sefer yanımızda bir erkek olsun diyor.
Well, just treat us like the sheep and the folks attacking us like the wolves, and I'm sure you'll feel right at home.
Hani o bize eşlik etsin diyor. Öylelikle arabaya binmiş olduk arkadaşlar.
Shall we go?
Şimdi bu at arabasını yani bu gösteri yapan arkadaşları işte arabaya sığmayanlar var.
All right, ladies. We know our song is a good one, and we know our cause is a pure one.
Kimisi bizimle beraber geliyor. Bankanın önüne kadar götürmemiz gerekiyormuş. Ama diyor ki yani ne yavaş ne hızlı. Herkes bizi görsün, sesimizi duysun diyor. Bu şekilde onlar da seslerini duyurup haklarını arıyorlar.
Take us down Main Street, right through town to the steps of Rebecca Rhodes, Mr.
Zaten harita üzerinde sol altta bir sarı nokta var.
What was your name?
Bir de rota var. Gitmemiz gereken yer burası.
Arthur Morgan.
Siz istediğiniz kadar shift'e basın.
Very good, Mr.
Araba zaten hızlı gitmiyor arkadaşlar.
Morgan. Not too quick and not too slow.
Çünkü bu hızla gitmeniz gerekiyor.
We need them to hear our voice.
Sonuçta gösteri yapıyoruz.
Well, they'll hear it all right.
Very good, very good. Mr. Morgan, are you an old friend of the movement?
I'm just a driver, Mrs. Calhoun, and maybe a shotgun messenger if it comes to it. I hope it won't.
Well, our message will be delivered peaceably, Mr. Morgan. You can keep your shotgun to yourself. Stay on Main Street. It's a left up here, Mr. Morgan. Look at these people.
Evet, soldan devam et.
It's about to get exciting. I can feel it.
I believe you might be right.
Good day, Sheriff. I trust you'll make sure
Sen de diyor bizim destekçimizsin değil mi diyor kadın Arthur'a. Arthur da diyor ki ben sadece araba kullanıyorum o kadar diyor. Ama diyor bir sorun çıkarsa diyor elime tüfek alıp korumalık da yaparım sizin için dedi.
rest, you sorry fool. Mr. Morgan, I give you the male of the species.
Umarım çıkmaz diyor.
Yeah, that's a pretty dumb specimen, I grant it.
Evet, banka hemen sol tarafta arkadaşlar. Bankanın merdivenlerinin önüne doğru geliyoruz.
This spot is fine, sir.
Evet, stop the wagon.
Ladies?
Ve ara sahnemiz girdi. Şimdi burada bir konuşma yapacaklar. Erkekler geldi hemen. Hani bunların yaptığıyla alakalı karşıt bir görüş tabii ki onlardan.
Too late.
Evet, başları çıktı merdivene.
Ladies and gentlemen, day for all of us.
Burada konuşmaya başlıyor.
For today is the day we begin to live as equals.
Equals!
Yes, equal, sir, fair and equal.
This is unnatural! This is nonsense!
Fair, equal, and free, just as the founding fathers intended.
Founding fathers, not founding mothers, you silly old goat!
Oh, his philosophy dependent on
Hey!
Evet, bu yeşil gömlekli bıyıklı arkadaş da tombalak olan.
What the hell you doing here, boy? Hello, darling cousin.
Bunun kuzeni.
Don't you ever speak to me like that.
Şimdi diyor ki sen ne yapıyorsun burada diyor ya.
What are you doing here?
Yani bunun görmesi kötü oldu.
Listening, I suppose.
Bu çünkü kız için geldi.
Oh, his cousin is a moron.
Kız da diyor ki Arthur'a, Bau'nun diyor başı belada diyor, ona yardım eder misin diyor.
You need to learn yourself some manners, cousin. Haven't you got anything better to do?
Oh,
Oh, you always was a cocky little...
Beau, weren't we just leaving?
Evet, Beau gitmiyor muyduk biz ya dedi.
Who the hell is this?
Speak harsh about my...
Follow me round here.
Oh, or what? You'll hit me?
Evet,
Sir, can you not see?
çocuğu sıyırıp almış oldu onların arasından.
Come on, Beau. Let's go.
Şimdi devam ediyoruz. Ata binmemiz gerekiyor arkadaşlar.
We gotta go before they think twice. Oh, Lord. Follow me. I know a place. It's an old battlefield no one goes to.
Evet, beni takip et diyor. Beau nereye giderse biz de oraya gideceğiz. Bekliyoruz.
You don't want to go back and hear the speeches? I ain't voted before, but kind of getting hot for voting rights.
I don't know whether to take you seriously, Mr. Morgan.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
My cousins are my primary concern right now.
Az evvel kuzeni gelince Beau birazcık korktu tabii ki de.
Everyone knows about Penelope and me.
Eğer diyor kuzenim diyor hani öğrenirse diyor kötü olur diyor.
Everyone knows about Penelope and you.
Yani Penelope ile olan ilişkisini, birbirlerini sevdiklerini öğrenirse kötü olur diyor.
I know about Penelope and you, and I've been here only 10 minutes. The sooner it's out, the sooner it's resolved.
Hani çünkü iki aile birbirine düşmanmış sanıyorum ki.
The sooner it's dealt with, you mean. We're dealt with.
İşte bunun soyadı Grey galiba.
Our families, the Grays and the Braithwaites, we bury our secrets, and we bury them deep.
Grey'lerle Braithwaite'ler diyor. Hani diyor şeydir, birbirlerine düşmandır gibi bir şey söylüyor.
Secrets and your treasure.
O yüzden de bu ilişkiyi tasvip etmiyorlar.
You know, Catherine Braithwaite's got a daughter.
Bunlar da gizli gizli işte böyle mektuplaşıyorlar vesaire.
No one's seen her in years. She weren't Right? You know, and Penelope said,
Kuzenini de görünce tabii ki de biraz şey oldu. Hani o öğrenirse diyor ailem de öğrenir.
I ain't heard about daughters.
Bu sefer her şey kötü olur diyor.
I heard about gold.
Arthur da diyor ki bence diyor biliyor zaten kuzenin diyor.
well, Yankee gold? I fear that's just a story, Mr. Morgan.
Yani o da biliyor, ailen de biliyor, herkes biliyor.
I don't
Ben bile biliyorum diyor. 10 dakikadır diyor hani seni tanıyorum, yanındayım diyor. Ben bile biliyorum diyor.
This is awful.
Mantıklı da bir şey söylüyor aslında.
Nobody died.
Yani Arthur bile biliyorsa onlar
Ain't that awful.
My cousins are vindictive bastards.
illaki sezmiştir. Böyle şeyler pek de gizli kalmıyor zaten.
My brothers are vindictive bastards. My cousins are worse.
They started it.
I know, but
You should leave.
Evet, şimdi Arthur'a ödeme yapması lazım. Para aranıyor kendisi.
I will. As soon as I have enough money, when my family... We have money, but I don't.
Ailem çok zengin diyor. Ama diyor beni diyor biraz yok sayarlar diyor.
Is your family very rich?
Herhalde buna biraz koklatmıyorlar anladığım kadarıyla.
Yes, I believe so. But they keep me out of the discussions. I have more of a artistic temperament, so...
Amma arandın, çıkar şu parayı ya.
Oh, is that what they call it?
Üstüne yatacak galiba.
Yes.
Ha yok, çıkardı, iyi hadi bakalım.
Oh, you made a joke. I really love her. I do.
Well, stick around. Maybe you can die for her as well.
I thought you were trying to make me feel better.
Look, I gotta go.
Me too. Oh, damn! I'm gonna be late. My uncle is quite as bad as you would imagine. Here, your payment. Thank you.
Say say, bulsan da çalsan da.
Excuse me.
Evet arkadaşlar, para anlamında bu mektup olayından bayağı karlı çıkmış olduk. Üstelik belaya bulaşmadan. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.